Arkadaşlar bugün yepyeni bir videoda beraberiz. Hemen de reklam girdi başlar başlamaz. Olsun artık, ne yapalım. Hemen devam edeceğiz. İkinci bölümdeyiz. Skater boyun, yani kaykay oyununun. Ve hemen kaldığımız yerden yirmi yedinci bölümden devam ediyoruz beyler. Ancak burası birazcık zor gibi. Ama yine oyun, oyun hemen öldüm. Oyunun sesini birazcık kısmak istiyorum. Bir dakika abi. Nasıl yapacağım ben onu? Ses ayarı nerede? Aynen beyler. Sesini de kıssam ve şimdi oynayabiliriz. Tek benim sesimi duyacaksınız. Pardon beyler, orayı unuttum yani, kusura bakmayın artık. Birazcık da acemiliklerim olabilir. Evet. Evet. Evet beyler, evet. Abi orada çok mallık yaptım. Neyse. Neyse. Son hakkım aldım bu sefer, inşallah başarırım. Yani başarmaktan da başka çarem kalmadı. Evet. Evet, evet. Evet oluyor. Evet, evet. Evet, hadi bakalım. Geçtik en sonunda beyler ya. Of abi. Ben sanki buraları daha önce oynadım gibime geliyor ya. Ciddiyim bak, ben buraları daha önce oynadım gibi beyler. yirmi sekizinci level de bana çok tanıdık geldi. Evet beyler, oyuna daldım, kusura bakmayın. Oyuna dalınca unutuyorum her şeyi. Şu an oyuna da daldım açıkça. Nasıl daldım artık anlatamam. Aynen. Aynen aynen. Geçtik beyler, bu kadar olsun. Bu videomuzun sonuna geldik. Çok kısa olduğunu biliyorum. Ama zaten ben böyle kısa videolar çekmek için açtım bu kanalı. Hadi görüşürüz beyler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı yine unutmayın. Bay bay.